Arkadaşlar çok şaşıracaksınız ama bu benim evim. Arkadaşlar bir tane benim aynı aynısı aynı kombinimi giyen birisi var. Ve onun evine gideceğiz arkadaşlar gizli gizli. Belki evinde yoktur, belki vardır, bilmiyorum ben. Diyoruz arkadaşlar, çok garip olacak ama. Arkadaşlar bir de evine gireceğiz. Yani evde yoktur kesinlikle. Onun hesabına gireceğiz çünkü. Bir hesabına gireyim mi ben? <laughs> Arkadaşlar girdim hesabına. Şu an oynuyorum. Yani aynı be aynı bakın. Aynı, hepsi aynı demiştim. Evi orada. Aynı eviymiş galiba. Şimdi arkadaşlar şeyi nasıl bakacağız ona? Evin modeli iyi mi falan diye bakacağız. Gidiyoruz arkadaşlar. Aa. Aa. Bu kadar mı ya? Üst kat nasıl peki? Üst kat fan, fena kötü. Üst kat, üst kat fena kötü. Aynı benim, benimkine benziyor ama benimki böyle değildi. Aa ben de ne? Buraya bir de cam koymuş. Ya buraya niye cam koymuş? Üf, lan ya. Arkadaşlar evini biraz bir şey katmak isterken şöyle bir ünlem işareti çıktı arkadaşlar. Anlamadım ya. Şu küçük yerde bir ünlem işareti çıktı pembe yerde. Hiçbir şey anlamadım. Evini biraz düzenlemek istedim. O sırada pembe bir şey çıktı. Gidiyor bu. Niye bu gidiyor? Anlamadım. Ünlem işareti neden acaba? Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar.
Biraz evimi düzenlemek istedim sadece. Ay fazla geri ileri yaptım. Bir ben neden o? Ünlem işareti çıktı. Şöyle biraz düzenlemek istedim böyle. Yapmak istedim böyle. Şimdi almasın diye. Buradan hayvan girip çıkabilir değil mi arkadaşlar? Onun için bir önlem de alayım yani. Arkadaşlar böyle. Gal vallahi billahi da giremiyorum arkadaşlar. Üçüncü seviyede, seviyede bu. Üçüncü seviyede, seviyedeymiş ya bu. Giremiyoruz. Girmeye çalışıyoruz ama giremiyoruz. Buradan da giremiyoruz. Buradan da giremiyoruz. Buradan da girmek istiyoruz ama giremiyoruz. Buradan girem, girmek istiyoruz ama giremiyoruz. Buradan da girmek istiyoruz ama giremiyoruz. Arkadaşlar birazcık şey yapayım ben. Buraya ulaşmanın bir yolunu yapayım. <gasps> Aklıma bir şey geldi. Evi mahvedeceğim arkadaşlar. Bayağı güzel yapacağım yani. Ben de ünlem niye işareti var? Aa, bitti mi? Aa, oldu. Al zaten öyleyim. Arkadaşlarım şimdi evini mahvedeceğim. Şöyle bir basayım mı? <laughs> Arkadaşlar evi yaptım. Şimdi arkadaşlar bakmanız lazım. Bayağı iyi. Ben bir kezlik denemiştim şey yapmak için.
Böyle geliyorsunuz. Ay. Böyle geliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Buradan geçiyorsunuz buralardan. Ve geliyorsunuz. Burada hiçbir şey yok ki diyorsunuz. Ama bam. Ve içinden geçiyorsunuz. Hani geçemediğiniz yer var ya. Sonra burada böyle gidiyoruz. Gidiyorsunuz. Sonra sonra böyle atlayıp da zıplayıp da çıkıyorsunuz. En güzel bir şey. Masalar da var. Sandalyeleri yapmamışım. Bir gelmiş bir geçmiş gibi yapayım bir. E, üst katta bir şey yok. Üst katta bir şey yapmadım ben. Şimdi arkadaşlar bir geçmiş gibi yapacağım. Hadi bakalım. La la la. Aa, burada bir ev varmış. Ben bu eve girsem mi acaba? Neyse gireyim mi? Bakayım nasılmış ev. Hmm. Aa, parkur mu çıktı? Ay parkurları hiç sevmem ama ya. Neyse bir oynayayım. Nasıl, eğlenceli mi acaba ya? Buradan geçemiyorum ama ya. Böyle git diyor. E buraya nereye gideyim? Nereye gideyim? Ben neden böyle gidiyorum? Valla. Aa, şöyle oldu. Yanlış yaptık. Uuu parkur severim. Uuu parkur severim. Bunun içerisinde ne var? İçinde ne var bunun? Bir dakika. Bunun içinde ne var? Aa, aa, gi- girebilirim. Gireme. Giremem. Giremiyorum. Giremem. Giremiyorum ben buraya. Acaba parkuru o yüzden mi yaptı? Hmm, bir bakayım ben de. Parkur nasılmış? Şöyle yaptım. Bir dakika, olmadı bu. Hı hı. Ne parkuru ya burası Allah'ım. Ay. Hı? Portal gibi. Buradan çıkış da buradan galiba. <gasps> İnanabiliyor musunuz? İlk defa buraya girdim. Burası bayağı güzel. Hemen bir beğeneyim ya. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Derken yani şöyle birazcık daha bir şeyler ekleyeyim ben. Şu yemeklerden yiyeyim ya biraz. Çok acıktım.
Bakalım nasılmış ya. Oo, sırt çantası. Bu sırt yelamak. Yelamak bu arada. Ben her gün dondurma alırım kendime. Başkasının evinde. Acaba neresi yerleri? Vay! Niye sürükledin ya? Ben gidemiyorum. Hı. Arkadaşlar üst katta bir şey yok merak ediyorsunuz. Yok, hiçbir şey yok. Ben bir şey yapmadım. O ev bomboştu. Parka. Şöyle bir fotoğraf çekmek istiyorum ben. Ay. Bir dakika, olmadı bu. Şuradan bir çekeyim. Güzel olur. Parka yazacağım. Bir de biraz efekt yapmak istiyorum. Canlı canlı. Ay, ay. Arkadaşlar şu gökkuşağının Arkadaşlar şu gökkuşağına benzeyen renkli şey var ya. Bakın. Çok kötü. Uy. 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 Şimdi arkadaşlar bunu paylaşacağım. Ben bir arkadaş bulayım.
B yazınca aha. B yazınca öyle ya. Bakın O yazınca. Nasıl arkadaşlar ya? Parker. Parker, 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 Parker. Parker. Ya. Ben paylaştığım için arkadaşlar. Benim ismim değil T V olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Görüşürüz. Arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika. Görüşürüz.